Amerika'nın yerine ben öleceğim. Irak'ı bir an evvel Büyük İsrail'e katalım diye çalışıyor. Kıbrıs'ı Yunan'a vereceğim diye çalışıyor. Suriye bir an evvel aynı şekilde yumuşak lokma olarak yutulmalı diye çalışıyor. İran terörist ülkedir, atom bombası bizi de tehdit ediyor diyerek yine dış mihraklara hizmet ediliyor. Ve demin saydığım bütün maddeler münasebetle de ikinci Sevr hazırlığı yapılıyor. Şimdi söyleyeceğim söze dikkat buyurun. Bütün bunlar nedir? Dış politika, iç politika vesaire. Bütün bunların sonucunda ne yazık ki uyansınlar diye söylemeye mecbur olduğum için söylüyorum. Bir baba evladına bazen der ki evladım sen bir türlü bir baltaya sap olamadın. Şimdi bu A K P'li yöneticiler Milli Görüş'ün Refah Partisi'nin içindeyken bundan şikayet ettiler. Efendim biz bu toplulukta baltaya sap olamıyoruz. Bize bir baltaya sap muamelesi yapılmıyor dediler. Ondan sonra Milli Görüş'ten ayrıldılar. İlle bir baltaya sap olacağız, bir baltaya sap olacağız dediler. Dediler de ne oldu? Bak meşhur atasözü vardır. Bir ağacı sapı o ağacın dalından yapılan baltayla keserler. Bunun manası ne demek? Uyansın diye söylüyorum. Abdullah gitmiş, İsrail baltasına sap olmuş. Ben baltaya sap olmak istiyordum ya, muradıma erdim diyor. Tayyip gitmiş, dış mihrakların baltasına, Sevr baltasına sap olmuş. İşte baltaya sap oldum diyor. Bunun övünülecek nesi var? Dikkat ediniz, bunlar milli görüşçülerden seçilmişlerdir. O ağacın kendi dalından kesilmiş, maksat ağacın kesilmesidir, yıkılmasıdır maazallah. Baltaya sap olmak demek bu demek değildir. Yanlış anlamışlar başka şeyler gibi. Baltaya sap olmak, yeniden büyük Türkiye'yi kurmak için çalışmak demektir. Yeni bir dünya kurmak için çalışmak demektir. Yaşanabilir bir Türkiye kurmak için çalışmak demektir. Onun için milli görüşçü olmadan baltaya sap olunmaz. Olursun ama İsrail baltasına sap olursun ve Sevr baltasına sap olursun. Uyanın, uyanın, uyanın. Çünkü bu attığınız adımlar bir müddet sonra telafisi kabil olmayacak sonuçlar ortaya çıkartır, Allah muhafaza buyursun.